Söyledi.
on Şubat e, Cum Çarşamba
Çarşamba vereceğim dedi.
Hı.
Evet.
O müjde neydi?
sekizinde söyledi.
Neydi?
sekizinde söyledi.
Merak ediyorum.
E şu anda hep bu olarak yorumlanıyor işte.
Yani kurtarılacak.
Yani evet, kurtarılacaklardı.
Yani biz geliyoruz, biz geliyoruz.
Belki örgütün üst düzey bir iki ismi de ele geçirilmiş
Bağıra çağıra.
Yani biz geliyoruz, biz geliyoruz, biz e, elinizdeki o e,
olacaktı.
Azmaya geliyoruz.
askerlerimizi, polislerimizi alacağız sizin elinizden diye P K K'ya haber mi vermiş olduk?
Al, evet.
Böyle şey olabilir mi? Olamaz. Olmamalı zaten. Yani bağıra çağıra meselesi tam da burada. Ve ben şunun altını çizmek e, zorunda olduğumuzu hissediyorum. Hulusi Akar ve devletin diğer görevlileri ne dedi? Dost ve müttefik ülkelerle koordine edilerek yapıldı bu operasyon.
Bu da bir çelişki zaten.
Dost ve müttefik ülkelerle. Şimdi ülkeler, Amerika Birleşik Devletleri, Irak diyelim ki, Irak
Kim onlar? İsrail, İngiltere.
İsrail, evet.
Merkez Yönetimi, hadi diyelim hatta Kuzey Irak, Kürt Bölgesel Yönetimi, Barzani vesaire. E şimdi tamam hadi, ya biz A B D'den mutlaka istihbarat aldık diyelim. E aynı A B D'ye siz P K K'nın arkasındasınız diye açıklamalar yapıyoruz.
Şimdi bakın ben onu söyleyecektim biraz önce. Ben esas bir
Ya bu, bu çok...
Bir saniye, yavaş yavaş.
cümle. Yavaş
Bir dakika.
Bütün malzemeyi bir anda tüketmeyin lütfen.
yavaş mı? Evet, evet.
Daha buradayız.
Hepimizin söylemek istediği.
Evet.
Nihayetinde sayın seyirciler, bu konunun o kadar çok boyutu var ki.
Doğru. Çok.
Ee, işte Aytunç Erkin'in de Sözcü gazetesinde köşesinde ısrarla takip ettiği Amerikan silahlarını taşıyan tırların Irak'ın kuzeyinden Suriye'nin kuzeyine doğru silah götürmesi, ondan önce işte
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Nasıl yol aldığı?
Orada kroki de var. Hatta çok vahim bir şey var.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı kuruluşların raporlarına yansıyan bir takım ifadeler.
Evet.
Biz bu mesele her boyutuyla konuşacağız. Ama e, acele etmeden ve anlayarak, çünkü mesele hakikaten e, karışık, hala karışık. Bakın e, şüphesiz Sayın Solmaztürk için çok nettir Sedat Ergin'in derlemesini okuduğunda mesela, ama ben açıkçası o kadar kavrayamadım çünkü farklı açıklamalar var hala. Mesela e, burada işte size soralım e, Sayın Solmaztürk, yani hem bölgeye yönelik e, P K K hakimiyetini kırmaya yönelik bir harekat, yani biraz daha geniş çaplı bir şey doğal olarak anlaşılıyor. Ama bir yandan da işte e, mağaradakileri kurtarmaya yönelik bir operasyon. Bu ikisi aynı anda planlanabilir mi, düzenlenebilir mi? Operasyonun hedef ve öncelikleri açısından durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani ben olsaydım öyle planlamazdım. Biraz önceki örneklerden de hareketle size rehine kurtarma operasyonunun olmazsa olmazlarını söyledim. Yani bunun mutlaka yüzde yüz istihbarata dayanması lazım. Yani bu nokta operasyonu diye belki genel olarak söyleniyor ama bu bir nokta operasyonu değil. Bu bir rehine kurtarma operasyonu. Bu çok özeldir.
Dediğim gibi yüzde yüz istihbarat, yani hiç, yani bunun kaçarı yok. Mutlaka yüzde yüz istihbarat ve mutlaka ayrıntılı olarak o gireceğiniz yer neyse, mağaraysa ve işte başka ki burada mağara söz konusu, mutlaka kendi eviniz gibi onun içini bilmeniz lazım. Mesela şey deniyor, mağaranın içinde işte öyle yerler var ki bunun altından işte sürünerek geçmemiz gerekti, işte ışık yaktık, işte aydınlatılması gerekti, şu oldu, bu oldu falan. Şimdi bunları eğer siz bakın eviniz kadar bilmeden, bunun provalarını yapmadan oraya gitmişseniz bu askeri olarak, yani profesyonel bir askerin kabul edebileceği bir şey değil. Yani bu böyle bir şey olmaz. Ha şu olabilir, yani bir genel bir operasyonun bir parçası. Buradan başlarsınız, yani rehine kurtarmadan başlarsınız, rehineleri kurtarırsınız. Sonra bunun hemen devamında, yani bunu kesmeden bunu daha büyük bir operasyona dönüştürebilirsiniz. Ama önce buraya girip rehineleri emniyete almanız gerekir. Veya şöyle bir şey olabilir. Siz mesela Gara bölgesinde bu rehine kurtarma operasyonunu e, yapmayı, yapma kararı almışsanız, orayı işkillendirmemek için, yani oradakileri uyarmamak için, baskın etkisini azaltmamak için Gara'dan uzakta bir yerde büyük çaplı bir operasyon başlatabilirsiniz. O zaman onlar rahatlar. Yani oraya gidildi diye. İşte o işte orada, yani bu rahatlamadan istifadeyle başka yerde dikkat çekilmişken buna yanıltma deriz askerlikte. Ee, yanıltma ve örtü harekatı diye geçer. Buraya mutlaka ve mutlaka bazı timlerinizi sızdırmanız, yani ses çıkartmadan sızdırmanız ve bu mağaranın kapısında bunları ulaştırmanız lazım. Ha, mesela hava hücum harekatı deniyor. Yani hava harekatı başladık, yani jetlerin, normal bizim hava kuvvetlerimiz harekatı başladıktan saatler sonra hava hücum harekatı helikopterlerle. Bakın böyle bir şey yapıyorsanız o helikopterler hazır bekler. Sizin sessizce oraya ulaştırdığınız normal olarak özel kuvvetler timleri içeri girdikten ve temas sağladıktan sonra, yani rehine kurtarma operasyonu açığa çıktıktan sonra onların emniyetini almak için oraya hava hücum harekatı icra edersiniz. Ama yani bunu yapmamışsınız siz. Eğer yap, yapılmadıysa ve rehine kurtarma operasyonuna hava hücum harekatıyla başlamışsanız e zaten baskından vazgeçmişsiniz demektir siz. Yani o zaman istihbaratınız yok. E baskınız da yok. O zaman neye güvenerek buraya girdiniz soruları havada kalır. Tabii ben bunu ilk duyduğumda şöyle düşünmüştüm. Yani ilk ilk günler bu kafa karışıklığı içinde hani birçok şey söyleniyor. E, bölük pörçük bilgiler. Dedim ki herhalde özel kuvvetler timlerini buraya sızdırdılar.
Ve bu timler gizli olarak mağaraya kadar geldi ve temas ettiği anda, yani P K K bunların rehine kurtarma operasyonuna teşebbüs ettiğini anladığı anda tabii müsaademe başlar. İşte o sırada hava hücumu harekatı icra edildi diye düşündüm. Ama yani bu kadar kapsamlı bir mağara oldu ve mağaranın hani bu kadar yani büyük bir mağara olduğu ve istihbaratın bu kadar yetersiz olduğu, yani açıkça bizzat Genelkurmay Başkanı ve şey tarafından, Milli Savunma Bakanı tarafından açıkça söylen, söylenene kadar doğrusu böyle bir şey tahayyül etmedim. Etmemiştim. Hele hele Cumhurbaşkanı'nın bakın bu açıklaması, yani bu şey dediği, e, kardeşlerimizi kurtarmak istedik, başaramadık. Ondan önce diyor ki operasyonların yapıldığı gece diyor. Yani çarşamba gecesi. Yani Cumhurbaşkanı'nın bütün bu olanlardan, yani bizim çıkarttığımız Cumhurbaşkanı'nın kafasında çarşamba gecesi ilk gece sabaha karşı bunların kurtarılacağı beklentisi var anladığıma göre. Ama şimdi Genelkurmay Başkanı'na ve Milli Savunma Bakanı'na bakarsanız e, bu mağaraya e, üçüncü, ikinci günden sonra üçüncü gün ulaşılmış mağaraya. Bırakın içeri, içeriye girmesi akşamı bulmuş veya dördüncü gün artık sarkmış. Dolayısıyla burada bir sorun var. Yani e, siyasi karar alıcıyla askeri karar alıcılar arasında bir sorun var. Ama dediğim gibi icracılar ne emir verildiyse onu yapmış. Tabii şunu düşünebilir izleyiciler. Ya madem bu hani olmayacak bir şeydi, niye bunu asker direnmedi diye akıllarından geçirebilirler. Şimdi bakın, bu dışarıdan göründüğü gibi değil. İçinde olduğunuz zaman aşağıda buna direnemezsiniz. Niye direnemezsiniz biliyor musunuz? Şimdi bir kere bu birlikler özel birlikler. Yani özel kuvvetler olmasa da bunlar özel birlikler. Yani gözünü budaktan esirgemeyen insanlar. Bakın o elbiseyi üstünüze giydiniz, botunuzu giyip başlığınızı, çelik başlığı kafanıza geçirdikten sonra artık dünyaya başka türlü bakıyorsunuz. Yani birisinin size ya korkuyor musun demesine mahal, mahal verilmez. Kimse vermek istemez. Yani ver, verilmez. Yani muharip askerin ruhuna böyle, böyle bıçakla kazımak gibi bir şey bu. Yani bu, bu, bu olmaz. Yani o orada direnme olmaz. Bakın dün de olmaz, bugün de olacağını sanmıyorum.
Ama şu olmaz mı Sayın Sayın Solmaztürk? Sayın Solmaztürk şu olmaz mesela, dediniz ki askeri karar e, mekanizmasıyla siyasi karar mekanizması burada nasıl çalıştı? E, bunu merak ediyorum dediniz. Mesela e, Milli Savunma Bakanı en azından eğer bu siyasi bir karar olarak ortaya konduysa siyasi karar merciine, ki o belli, ya da e, Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanı en azından e, böyle bir şey paylaşamaz mı? Böyle bir geri bildirimde bulunamaz mıydı?
Şimdi bakın, e, bakın bunlar, bunlar paylaşılır.
Ben e, icrayı söylüyorum.
Tabii.
Yani aşağıda harekatı, operasyonu icra eden, yani bir fiil o helikoptere binen, oraya inen veya sızan timi söylüyorum.
Hı hı. Olmaz. Hı hı.
Timi söylüyorum. Ha, şimdi burada, burada, burada direnme olmaz. Yani olamaz. Zaten olursa askerliğin ruhuna aykırı bir şey. Ama ben bunun ötesinde bir şey söylüyorum. O ruhu anlamamız lazım. Yani o helikoptere o emri aldıktan sonra o insanların artık bütün e, angajmanı görevedir. Yani orada ama o ana kadar onlara emir verenlerin ama helikoptere binmeyenlerin ve yukarıya doğru işte o askeri karar mekanizmasıdır. Onu söylüyorum. Yani buna odaklanmamız lazım. Buradan sonra siyasi karar karar onay e, makam makamına onay. Bu burada bir sorun var benim benim görebildiğim kadarıyla. Yoksa aşağıda icrada yani okuyabildiğim kadarıyla bir sorun yok. Ancak yani çok şey tabii konuştuk ama bu bu rehine rehine kurtarma böyle olmaz.
Peki. Sayın Solmaztürk, devam edeceğiz.
Öyle söyleyeyim.
Ee, Sayın Solmaztürk, devam edeceğiz bu arada. Ee, bizimle birlikte olmanızı rica ediyoruz. Bir aramız var. Aranın ardından yine stüdyodaki e, yorumları alacağız. İzleyicilerimizden gelen mesajlar var, onları ileteceğiz ve hala kafamızda sorular var. Ne demişti Sayın Alpago olay meydana geldiğinde?
İçimde isyan, aklımda bin soru.
İsyan, bin tane soru. Birazdan tekrar birlikteyiz.